I just wish he knew.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl C S ikide aim geliştirebileceğinizi anlatacağım. Bazı haritalar var. Bu haritalarda da oynayacaksınız. Bunları bulmak için atölye haritaları kısmına geleceksiniz. Her haritanın ismini vereceğim zaten. Buradan atölyeyi ziyaret et kısmına basarak, buradan arama kısmına yazarak bulabilirsiniz haritaları. Şimdi ilk haritamızla başlayalım o zaman. Evet, şimdi arkadaşlar buraya gelerek burada ya siz hangi silahlarla oynuyorsunuz? Mesela sniper'sanız buradan işte sniper çalışabilirsiniz. Burada bütün silahlar var, işte A K kırk yedi var. M dört A dört var. İşte Desert Eagle falan filan. Bütün hepsi var arkadaşlar. Oynadığınız silahları seçip buradaki botları headshot atmaya çalışacaksınız. Buradaki olay bu. Burada bir süreyle değil de yani en az yüz tane vurmalısınız arkadaşlar her silahta. Eğer gelişmek istiyorsanız ve bunu düzenli olarak her gün yapmalısınız. Dediğim gibi böyle tek bir silahta değil, her silahta yüz vuruş yapmanız lazım, yüz headshot. İlerledikçe bu arada bu sayıyı beş yüze hatta bine falan bile çıkartabilirsiniz. Zaten şurada play diyor, bakın yüz tane kill yapınca bitiyor arkadaşlar. Şuradan da ne kadar sürede yaptığınızı görebilirsiniz. Sonra şurayı as-, açarak buradan hareket ederek vurmaya çalışabilirsiniz. Böyle üç yüz altmış. Diğerinde hepsi karşınızdayken böyle etrafınızda oluyor arkadaşlar. Böyle hareket ederek falan vurmaya çalışabilirsiniz. Tabi ilk önce bir o, e, genel çalışmanızı yapın da. Neyse diyelim bu haritada çalıştınız. Sonra diğer haritamıza geçeceğiz. O haritanın da ismini ben şöyle ekrana koyarım. Buradan bu arada bu haritaları aradıktan sonra haritayı bulacaksınız. Ona abone olarak harita zaten abone olduğunuzda geliyor. Bize de abone olabilirsiniz. Güzel videolar gelebilir. Şimdi bu haritada ise, e, yine silahınızı seçiyorsunuz. A K kırk yedi ile Desert Eagle yapalım. Burada farklı seviyeler var. Mesela en ileri seviye bu. Burada birinci seviyeden başlayacaksınız. Burada amaç refleksinizi hızlandırmak. Buradan başla dediğinizde bakın kırmızı şeyler çıkacak. Bunları vuracaksınız. Burada kaç tane vurduğunuzu da görebilirsiniz. Mesela biz on bir tanesini vurabilmişiz. Bunu da böyle bütün silahlarda yapacaksınız işte arkadaşlar. <laughs> Burada da mesela altı yapabildik. Ben öyle buralarda çok iddialı değilim tabii, yani çalışıyoruz, bize boş değiliz de.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ha.
Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi derin?
Öyle şey yapma yani.
Bu refleks konusunda biraz kötüyüm ben. Sonra bu haritada sprey haritası arkadaşlar. Sprey ne diyenler için bundan önceki Valorant videomuzu izlemelerini tavsiye ederim. Sprey arkadaşlar, sıktığınızda oluşan bu şekil, bu desen. Burada sprey kontrolü de bu deseni oluşturmamaya çalışmak. Yani bunun tersini yaparak onu bu noktada tutabilmek. Mesela şöyle bir örnek yapalım. Şuradan tutuyorsunuz ya.
Bu şekilde daha bakın düzenli bir yerde oluyor yani. Bu şekilde gördüğünüz gibi kalıyor. Burada da yine play diyerek, e, oynayabilirsiniz. Yine farklı silahlarını deneyebilirsiniz. Tabi bu tabancalarda olmuyor ama mesela işte M dört A dörtte falan. Hepsinde bu arada desen, deseni farklı oluyor. Mesela bu A K kırk yediye göre daha az seken bir silah. Böyle de böylece de kontrollerinizi geliştirebilirsiniz. Sprey kontrollerinizi. Tabi ses kasmak da önemli. Ses kasmak ne? Düşmanın nereden geldiğini böyle duymaya çalışmak. Bunun için de kaliteli bir kulaklığınızın olması önemli. Tabi siz yani bunun için çok iyi ayarlar yaparak falan da olabilir. E, yapabilirsiniz. Sonra crosshair'ınızı da böyle profesyonel oyuncuların crosshair'larının ayarlarını örnek alarak yapabilirsiniz. Yani ama böyle çok saçma böyle kalınlığını fullleyin falan öyle saçma şeyler yapmayın. Yeşil olsun bence mesela. Kırmızı çok şey oluyor yoksa. Böyle dikkat çekici falan oluyor. Onlara gerek yok. Sade e, düz crosshair yapmak bence en mantıklısı. Tabi biraz da size kalmış bir şey o. Yani kişiye göre değişen bir şey. O yüzden ona çok bir şey demeyeceğim. Sonra hassasiyet ayarı da size kalmış bir şey. E, elinizin bilekten mi yoksa böyle omuzdan mı olduğu dediğim gibi önemli konu. Az önceki ya, Valorant videosunda da anlatmıştım bunu. Ee, yine Aim Labs'ten de çalışabilirsiniz. Onun da linkini yine açıklamaya koyarım. Aim geliştirme her oyunda olduğu gibi bir anda olmuyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu kas hafızası daha uzun sürede oluşan bir şey. Bu yüzden çok fazla oynamanız, işte her gün bu çalışmaları, bu haritalardaki anlattığım çalışmaları yapmanız lazım. Ve çıktığınız maçları da öyle analiz etmeniz lazım. Yani öyle boş boş girme, girmemelisiniz. Bir de ısınma maç, maçı yapmadan, yani alıştırma maçı yapmadan normal maça girmemelisiniz arkadaşlar. Bir de şunu göstereceğim. Mesela şöyle gidiyorsunuz ya. Şu an ben mesela alıştırma maçındayım. Şöyle bunlar gelince şöyle durmadan, şu an bota da ölmek istemiyorum ya. Heh. Bakın şöyle gidiyorsunuz ya. Burada giderken eğer şöyle W bırakarak durmaya çalışırsanız olmaz. Zaten durmadan ateş etmeye hiç çalışmayın. Şöyle giderken bir anda A ve D'yi aynı anda basınca bakın direkt duruyor. Bu da önemli bir şey.